Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız ve e, Roblox final bölümü arkadaşlar. Bu ikinci bölüm yani final bölümü. Ne hoş geldiniz. E, kimle oynayacağız biliyor musun yanımda? Kardeşimle oynayacağız. Ertuğ ne yapıyorsun ne?
Yapıyorum arkadaşlar. Dikkat abone olun. Öne beğen açın.
Arkadaşlar kanalıma abone bildirim açın. Neyse arkadaşlar dünyamıza girelim. Neyse uzatmayalım, hadi görüşürüz. Ama konuşmayalım, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar geldik sonunda Roblox'a ve kardeşim oynuyor. Kendisi arkadaşlar dört yaşında. Ertuğrul hazır mısın? Hadi gel bakalım.
Hayır.
Zıpla. Zıp. Hayır.
Ay.
<laughs> Öldük en baştan.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ay sakızım düştü. Arkadaşlar ben sakız var bende. Annem bana.
Arkadaşlar diyor ki sakız var diyor da aslında. Onu söylüyor size. Kendisi dört yaşında dediğim gibi. beş yaşında ana sınıfına başlayacak. Öyle. Şimdi giriyoruz.
Ay.
Şöyle. Da hayır öldü. <laughs> Arkadaşlar biz ben geçtim de bu geçene kadar bir saat olur anca. Ben geçeyim en iyisi, bir dakika. Hop hop. Ups. Yakaladım. Ups. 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 Evet artık arkadaşlar şu an geçiyorum. Bekliyorum. Arkadaşlar nasıl mıyım? Yakışıklı mıyım? Dur göstereyim de yakışıklı mıyım diye bakın.
Evet.
Bakın ne kadar yakışıklıyım.
<laughs>
Neyse arkadaşlar şimdi buraları geçiyoruz. Artık zıpla böyle sıra sıra.
Ne? Ben korkuyorum ondan.
Hayır.
<laughs>
Öldük. Arkadaşlar zıpırt ölüyoruz. Video bir dakika oldu ya.
Evet arkadaşlar.
Ulan ne uzatmışız videoyu da.
Abim oyun diyor.
Tamam.
Arkadaşlar abim pamuk oyun. Ben onu oynuyorum.
Hayır.
Hayır.
Ne düştük?
<laughs> Aa,
Arkadaşlar bakın şurada oyun bitişi var.
Abi hadi.
Aa!
Anne.
Ertuğrul zıpla. Ertuğrul zıpla. Arkadaşlar güzel zıplıyor.
Bıcık. Bıcık.
Hadi Ertuğrul yaptı bunu. Arkadaşlar geçti. Öldüm vallahi.
Ya. Aa!
<laughs> Artık geç bir daha abicim.
Abi bakıyor ya ondan.
Hı hı. Arkadaşlar ölüyordum.
Akattım öleceğim ben. Tatlı öleceğim.
Arkadaşlar skoru yok.
Aa!
Yine öldü.
Ben, ben eve, ben eve gidiyorum arkadaşlar.
Hayır. Öldük. Arkadaşlar kardeşim oyundan gitti. Artık tek başımıza kaldık. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz.
Aa, düşüyordum, düşüyordum.
Arkadaşlar.
Düşüyordum. Oy. Ödüm koptu ya. Koş koş.
Arkadaşlar ben bakmış oynayacağım.
Ama Brookhaven'a girdi.
Bir ben ifade oldum.
Bro.
Açık değil miyim? Lütfen. Çok açık.
Arkadaşlar ne dediğini bilmiyoruz.
Çok açık. Arkadaşlar abone olun. Dikkat edin. Abone olun. Bana atın. Yine.
Bakın duydunuz arkadaşlar, bildirimleri açın diyor. Abone olun diyor. Ama siz bunları yapmıyorsunuz. Lütfen bir takibinizi alalım.
Evet.
Lütfen yani bu videolar için çok uğraşıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar artık Ertuğrul çok konuştu. Artık sinirimi bozdu zaten. Bağırdım şu an sessiz bir şekilde. Biliyor ses geldi mi ama.
Arkadaşlar.
Hayır. Şunu bana, şu Robux'u ver. Az kalsın düşüyordum. Hop. Roblox final bölümünde. Ay düştüm. Uy. Oh düştüm. Ay popom ay.
Popom mu?
Ay kıçım. Ay popom.
Popom.
Anne. Anne.
<laughs>
Arkadaşlar varmışız. Arkadaşlar bakın bir çılgınlık yapacağız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Abim pop.
Türkiye'de hiç denemediniz bunu. Ay.
Arkadaşlar. An ah, ah, Acaba abi biz abim bakmışsınız.
Evet. Bir dakika arkadaşlar.
Tak.
Neredeyiz? Ne ne ne? Hayır.
Hayır.
Yere çıkacağız. Arkadaşlar buradan karşıya atlayabilir miyim ki?
Kapat kapat. Yok.
Yok, atlanmaz. Ay. Atlanır, atlarsak arkadaşlar her an ölme şansımız yükseliyor. Aa!
Ne?
Arkadaşlar bir dakika, ben buraya geçeyim. Videoyu durduracağım. Buraya geçeyim. Sonra açarım.
Nerede benim?
Evet arkadaşlar geçtim.
Benim saatim var.
Şimdi hoppa bu kadar oba. Babaların kralları gelsin.
Söyle, söyle.
Arkadaşlar ben hep bu taktik kullanırım. Arkadaşlar ben bu parkurları ezberledim.
Söyle, söyle.
Yıllardır hep aynı parkuru oynayan birisiyim bazenleri.
Hadi bakayım önümünü söyle.
Arkadaşlar bir gün P U B G videosu çekesim de var yani.
Adım kalsın, aslı kalsın.
P U B G de gelebilir.
Önünü bakayım bana söyle, söyle. Hadi bakayım önüme söyle, söyle.
Arkadaşlar yarın video atamayacağım çünkü açıklama kısmından gördüğünüz gibi pazartesi, salı, perşembe.
Hadi bakayım önümünü söyle. Adım da kalsın, adım da kalsın.
Ama çok güzel bir video atacağım.
Ne?
Şey günü, adı neydi? Salı günü güzel bir video gelecek. Arkadaşlar
Arkadaşlar, arkadaşlar bir mama salak bunu almış.
beş dakika olmuş şu video.
Arkadaşlar bir sussun diye şu an bana mal salak dedi. Kendisi çok ne bileyim biraz şey.
Çıkış.
Arkadaşlar Brookhaven'a da gitmeye hevesim de var hani. Ne işte. Benim için sıkıntı olacak. Hani bilmiyorum neden sıkıntı olacak ama biraz saçma geliyor. Onun videosunu da çekmek. Hani hikaye yapayım diyorum.
Bye bye arkadaşlar.
Hikaye yapamıyorum. Çünkü hikaye yapacağım, merak etmeyin. Brookhaven hikayeleri de gelecek. Yani şey, anne baba videoları da gelecek ya da işte saçma sapan şeyler gelecek mesela.
Hayır. Hayır.
Şey de gelecek arkadaşlar.
Hayır.
Sizin istiyorsanız. P U B G, P U B G arkadaşlar acayip fazla şu an düşünüyorum. Bundan sonraki video belki P U B G olabilir. Yani çarşamba günkü.
Kapıya.
Ya da haftaya perşembe değil çarşamba pazartesi günü belki P U B G atabilirim. Arkadaşlar cuma günü de ekstra bir video gelecek.
Tuk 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 tuk.
Pardon, perşembe günleri de iki video gelecek. Bir atmaya çalışacağım. O günleri ilk, ilk şey istemeyeceğim, hani izlenme istemeyeceğim.
Do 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 do
O yüzden geçiyoruz.
do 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 do.
Ana. Arkadaşlar şuradan da geçelim, yine o yol uzun. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar geçtik.
Evet arkadaşlar.
Hayır.
Hadi.
Kaç dakika oldu geldi. Arkadaşlar en az on dakika. on dört dakika eder yani o video.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Biz öldükçe arkadaşlar daha çok vakit kaybettik. Ben buraya geçeyim, yine videoyu devam ettireceğim. Çok durdurduk ama yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Kasada kasa.
Yes, bu işte bu.
İşte bu ya.
Evet arkadaşlar çıkıyoruz.
Bir tane abim var. Bak yine alan oraya kırma. Yandan.
Arkadaş,
Yine alanı kıracağım ha.
arkadaşlar geçtik. Uf, süper gidiyorum baby.
Hadi de. Abı istiyor. Dön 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 dön.
Hayır.
Dön.
Ne oldu? Ne olacak şimdi?
Adım nerede?
Arkadaşlar yine videoyu durdurmak zorunda kalacağım.
Gel buraya. Seni kıracağım mı?
Bir kez daha ölürsek.
Bir dakika.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum yine. Evet arkadaşlar buraya kadar geçtik.
Yangın çıktı. Dur, içini açayım.
Videoyu durdurduğum bölgeden ta kaç parkur geçtim. Sabahtan beri bir saattir aynı parkurlarla uğraşıyorum.
Ben diyor.
Oh, ölünce aşağı düşmek yok mu?
Bana
Arkadaşlar aşağı düştüğünüz zaman seni bek bak bekletiyor arkadaşlar.
Beni anlamaya çalış.
bir su iç. Koya için koya.
Benim söylediklerim seni bağlamıyor.
Koya.
Sen yüzeysel bir şey yaşadığını iddia ediyorsun ama benimleyken hiç böyle konuşmadın.
Koya var mı? Koya var mı?
Evet.
Ben de söylediklerine inandım ve hislerimin arkasındayım.
Koya mı?
Hislerim ne yazık ki tek taraflı.
Hayır.
Dediğim gibi tek düşüncem ailem biraz.
Şeyde. Teyze pili var mı yazdı için? Teyze.
Yoluna bak.
Yok mu
Benden hiçbir şey
Hayır
teyze?
bekleme.
arkadaşlar
İçine yok değil,
Ve hayatını
geliyoruz işte bu.
yok değil. İşte.
Bir de beni teselli ediyorsun.
Arkadaşlar video arkadaşlar video dokuz olmuş, dokuz dakikalık.
Yum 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 yum. Yum.
Ama bütün bunları bilmeye hakkım var.
Ağzımı çıkartıyorum.
Ama arkadaşlar sizin için bu videoyu on üç dakikalık yapacağım.
Keşke bunları bu ilişkiye başlamadan önce düşünseydin.
Ağzımı çıkartayım, ağzımı çıkartayım, ağzımı çıkartayım, ağzımı çıkartayım.
Ama hepsini unutuyorsun. Her şeyi sen başlattın Çağatay. Sen benim peşimden koştun, sen beni aradın, sen benimle görüşmek istedin. Ben sadece geldim.
Tamam, haklısın. Ben bütün suçu üstüme alıyorum.
Bu tarz olaylarda yanında hep kadınlar oluyor değil mi?
Tabii.
Hmm.
Sen karımı seviyorum deyip sıyrılıyorsun. Karın zaten seninle evli olduğu için.
sekiz yüz yirmi altı sekiz
Gururu var.
Sakın bir şey söyleme.
Evet arkadaşlar şimdi şuraya zıpladık.
Beni diğerlerinden ayıran ne biliyor musun?
Buraya zıpladık. Arkadaşlar annem bir şey sordu, o yüzden videoyu durdurdum.
Ben senin duygularım. Bu olaylar hiç yaşanmamış içebilmem bir yılım var.
Çok durdurduk yani bu videoları.
Ve kimse beni üzemez.
Ya yine mi durduracağım?
Ateşler.
Bu konu birazcık
Anne
Evet arkadaşlar
daha gidelim.
karakter alacağım.
Yarın etraflıca
sonunda geçtik.
E, P U B G oynayacağım burada.
konuşuruz. Tamam canım.
E,
Sinirimi bozdu.
Canım sana emanet lütfen yani anlatma, ona tavsiyeler verme.
Videoyu durdurmak zorunda kaldım.
Doğru mesajı veriyorum
Dayak istedi çünkü.
karakter.
Selma.
Yani oyun.
Karakter.
Yani oyundan gıcık kapmaya başladım oyundan.
orada var.
Çok pis gıcık kapmaya başladım yani.
Boşanmazsa başka boşanma.
Arkadaşlar burası çok kötü.
Anne kulaklık.
Üçten iki çıkıyor zaten.
Hayır. Yine olmadı.
Baba ben robot değilim.
Anne kulaklık nerede?
Benim de duygularım var.
Onu onluk yap.
Hissetmediğim ya da inanmadığım bir şeyle ilgili konuşamam.
Arkadaşlar sakız çiğnediğim için
Yani
Orayı da
ses gelebilir.
benden yalanlarla konuşma yapmamı bekledin resmen.
Senin yaptıklarını ancak yalanla kapatıyoruz.
<laughs>
Yaşadıklarımın arkasında duramayacaksam, olanları inkar edeceksem sadece kendime ihanet etmiş olurum.
Lan lan lan. Bugün arkadaşlar size sakız sakız
Şeyler doğru değil.
Kime göre baba?
Herkese göre.
Baba yeter artık. Sürekli bana bağırmandan sıkıldım.
rahatlayın diye yaptım ama.
Sanki senin kızın Yıldız da ben senin düşmanınmışım gibi davranıyor.
yirmi sekizden altı bir daha çıkar.
Evet.
Yıldız benim umurumda bile değil.
Bak sekiz parmak, altısı çıktı, kaç kaldı?
Senin uğruna kendini rezil ettiğin adam karısıyla tekrar barışmak için taklalar atıyor. Ya seni sevmiyor, görmüyor musun?
Evet arkadaşlar geçiyoruz. <gasps> Hayır.
Seni sevmeyen bir adam. Yalan aşkı için sen kendini rezil ediyorsun.
Sevmezse sevmesin. Ben sevdim. Ben istedim.
Hayır, orayı da on galiba. sekiz yap. Orayı da on yap.
Arkadaşlar.
Sen bana hep böyle yaptın.
on yap.
Hiçbir zaman hislerimi önemsemedin.
Ay arkadaşlar bir şeyler demeyi unuttum. Biraz konuşamadım çünkü
On parmak
Arkadaşlar P U B G
Varsa yoksa senin
şey oyuna
oynuyorum.
hislerin, senin duruşun, senin itibarın.
odaklandığım için.
Bakıyorum he.
Odaklandım o yüzden arkadaşlar konuşamadım pek.
Gitti güne bakıyor.
Burada yaşadıklarımızı unutmadım ben.
Arkadaşlar buradan buraya geçtik. Arkadaşlar gittikçe alanlar bakın şey oluyor.
Senin bu inadın yüzünden ben ne kadar ağır bedeller ödedim biliyor musun?
Böyle iç içe giriyor hani. Aralarında zıplıyoruz yani, aralarında kalıyoruz. Yer sıkılıyoruz.
Lütfen.
Ve arkadaşlar baksanıza acayip fazla şu an şey olduk.
Neyi çıkarsam söyleyeyim mi? Senin prensiplerin için.
Kastık kendimizi.
Anne, PUBG'nin kulaklığını tak.
Mağrur kaldığım şeyler senin prensiplerin yüzünden.
Hadi bu, bu, evet bu.
Kulaklığını tak.
En sonuncusu bu. Oo! Arkadaşlar kafadan artık bu. Hayır, bir şey olmadı.
Yani çekiyor.
Olmadı.
Annem
Hayır.
böyle takılıyor.
Arkadaşlar on dört dakika yapıyoruz. Şimdi on dört dakika yapacağım. Yani dediğimde asla unutmam, ben yaparım.
Yeah. Ya bir tane çıkıyor ya.
İşte arkadaşlar şöyle dört parkur daha geçeriz de. Ay on. Çünkü YouTube bana Emre şey istiyor numaramı. Verecek durumda değilim. Vermem de YouTube'a.
Bizim kulaklığı çıkartıyor.
Hani videoyu daha çok uzun yapmak için vermeyeceğim.
Doğan Bey.
Yani arkadaşlar video burada dursun bence de, evet.
Adem abi ben kulaklığı çıkar.
Evet arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Ne deseniz olur, size veriyorum Çetin.
Adem abi bana bir.
Kendinize iyi bakın.
Söyle zaten her şeyi biliyor.
Ve size bir şey göstereceğim. Kendinize iyi bakın.
Doğan Bey, söyledikleriniz ve yaptıklarınızda son derece haklısınız.
Ve bay bay.